Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Ali. Bugün sizinle birlikte Gartic.io oynuyoruz. Arkadaşlar genellikle neyse arkadaşlar, oyun başladı. Oyunu size anlatmıştım. O yüzden devam ediyoruz. Durmak. Saat. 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 Arkadaşlar durmak yazalım bir de. Durmak. Durmak da değil arkadaşlar. Bu ne? Bozulmak. Seksi. Seker. Seksek. Sek. Sek. Arkadaşlar bunu saat.
Alacak polisler rahat.
Arkadaşlar bu ne?
Güvenlik olarak
Beklemek mi?
bir kalıyor zaman rahat ya.
Allah'ım ya.
Adam önünden geçiyor arabayla polis. Bunlar bir vardiya yapıyor. Bir şey olsa bunlar kapı karşıda
Huma, Hüme, Hüma, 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 Mehmet, Hüme, Görkem,
mesela ben sanki havada
Remo, Romeo.
sorunum daha iyidir.
Bu ne?
Biraz düşman belidir. Yani bir ya vurursun ya vurulursun ama burada kaybediyor.
Bu ne ha? Among Us.
Aha bak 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 bak. Milyon tane insanla uğraşıyorum.
G nerede arkadaşlar? Us. Us.
Vallahi tam millet bahçesi var ya tam o
Among Us. Armut. Armut.
Polis parka doğru taşı yapıyor. Ne gider gider geçer. Polis taşı kaldı geri koyuyor.
Yes, armut. Çok güzel çizdi adam arkadaşlar. Belli oldu.
Sağa doğru buradan sonra polis geldi.
Başta anlamadım ama sonradan tamamen ben çizip bitirdiğinde anladım. Romeo. Romeo, Romeo. Arkadaşlar bir dakikalığına durmam gerek.
Biz de o zaman koşuyoruz. Ne yapıyoruz? Ben bekarım, sen evlisin, niye koşuyorsun? Ben koşuyorum.
Tamamdır arkadaşlar, geri geldim. Arkadaş, oh, yüzüm. Telefon yüzüm, pardon. Telefon yüzüme düştü. Oh.
10 yıl daha ödül vermediler. Yakalayan adam Allah korusun.
Bu ne arkadaşlar?
Mesela gelir bir bıçak atsa ikincide göz yapıyor.
Azgil.